Abi sanki
Başta e, bizim yöremizde tarımı bitirdiler. Normal su kanallarımız varken baraj yaptırıp e, başka insanlara da peşkeş çektirdiler. Sulamadığımız arazilerimizin su parasını veriyoruz. Şu andaki e, hastalıkla uğraşıyoruz hayvanlarımızla. Onda e, yem pahalı. Kendi ürettiğimizi alamıyoruz. Hayvancılık öldü yani, daha doğrusu öldü. E, buna bir çare bulmasını istiyoruz. E, sözde aşı verdiler. A- aşının normalde altı ay e, bu varyasyonun ulaşmaması lazım. E, hiçbir e, faydasını görmedik. Aşıların hiçbir faydasını görmedik. Kendi çabalarımızla e, tedavi yapıyoruz. O da işe yaramıyor zaten. Yani bunlara bir çare bulsunlar. Bu varyasyona bir çare bulsunlar. İnsanlara bir çare bulsunlar. E, bu insanlar e, kendi yağlarında kavuruyorlar daha doğrusu. Bir de hayvanları talef olunca e, yapacakları başka bir şey yok yani. Öyle anlatayım.
iki bin on sekize kadar kamuda çalışıyordum. Güzel hayallerimiz vardı. Bu topraklarla, bu topraklarda üretim yapmak, süt üretmek, et üretmek vesaire. Biz kendi görevimizi bıraktık, geldik, hayvancılığa başladık. Ufak bir aile işletmesi olarak süt sığırcılığına başlamaya karar verdik. Ve biz bu kararı verirken aslında farkında olmadan bir yığın sıkıntının, bir yığın stresin içine girmeyi de artık göze almıştık. Artık işin içindeydik. iki bin on sekizden beri hayvan, e, hayvan ve tarımda, hayvancılık ve tarımda her gün kötüye giden bir grafik başladı. Her gün kötüye giden, üstüne daha da kötüsü olan, e, herhangi bir istikrarı olmayan bir sektöre adım atmış olduk. Zaman içerisinde bu hayvancılık bize hiçbir faydası olmadı. Bizi sıkıntıdan sıkıntıya koşturdu. Aha bugün iyi olacağız, ha yarın iyi olacağız, güzel günler bizi bekliyor derken en kötü günlerin geleceğinden habersizdik açıkçası. Ve biz bu sıkıntıları yaşarken Bu sektörü yönetenler, bu sektörün başındakiler acaba bir bizden haberleri var mı? Biz bunu söylüyoruz. Gerçekten bizden haberleri var mı? Tarım ve hayvancılık perişan durumda. altmış iki yıldır Almanya'da şap hastalığı görülmüyor. Burada da maalesef üstüne koyarak devam ediyor. altı ay önce burada e, mutasyona uğramış haliyle yeni bir hastalıkla karşı karşıya kaldık. E, ve buna e, devlet e, aşı gibi çözümler üretti ama aşı günün sonunda hiçbir işe yaramadı. Karantina uygulamaları başlandı ama ellerinde hiçbir veri olmadan kalktılar. Hastalık bitmeden baskılara dayanamayıp hayvan pazarlarını açmak zorunda kaldılar. Burada hayvan pazarlarının açılmasıyla beraber ne oldu? Bu hastalık, bu virüs tam zirve noktasına, pik seviyesine çıktı. Ne oldu bu pik seviyesine çıkarken? Bizim gibi özverili çalışmayı kendine hedef koymuş aile işletmeleri günün sonunda yek yeksan oldu, perişan oldu. Ve biz ne yaptık? Üretimden düştük. Bizim içinde olduğumuz durum içler acısı. Gerçekten içler acısı. Çoluk çocuğumuzla beraber kendi alternatif tedavilerimizle şu an hayvanımızı tedavi ediyoruz. Ve yalnız bırakıldık. Kimsenin umrunda da değiliz. İç Anadolu'da, Akdeniz'de, Ege'de buradaki hayvan pazarları sadece haftada bir gün açık. Ama doğu şehirlerinde haftanın beş günü açık. Siz hangi baskılara dayanamıyorsunuz da bu hayvan pazarı her gün açık? Ya da hangi baskılara dayanamadınız da hastalık bitmeden bu karantinayı kaldırdınız, bizi perişan ettiniz, aile işletmelerini perişan ettiniz? Gerçekten biz bu soruların cevabını istiyoruz. Ama tek başımıza bu hastalıkla mücadele etmeye devam ediyoruz. Kimsenin de bir fikri yok. Bu hastalık bitiyor diyoruz, bağışıklık kazanacak. İkinci bir olayda daha kötüsünü yaşıyoruz. Nereye varacak? Bunu, bu sorunun cevabını gerçekten merak ediyoruz. Ya da ya da Bakan Bey'e söylüyorum. Aile işletmelerini bitirme gibi derdiniz mi var? Bunu dolaylı yapmayın. Çıkın anlatın. Bizi sermayelere, büyük sermaye sahiplerine teslim edin. Bu iş bitsin. Ya da hayvan varlığını azaltarak ita- ithalatın yolunu mu açmayı planlıyorsunuz? Bunu da bize söyleyin. Bize bu eziyeti vermenize gerek yok. Siz tarım ve hayvancılık planlamasını yaparken eli nasırlı çiftçilerden bir öneri alıyor musunuz? Çok merak ediyoruz. Çok merak ediyoruz. Hangi ilde geldiğiniz, hangi ilde kaç tane çiftçiyle oturdunuz, toplantı yaptınız?
Biz bu soruların cevabını istiyoruz. Biz daha duyarlı bir bakan ve bakanlık çalışanları istiyoruz. Daha istikrarlı bir tarım ve hayvancılık politikası istiyoruz. Biz bu soruların cevabını istiyoruz gerçekten. Bugün bu hastalıkla e, mücadelede gerçekten yalnız bırakılmışız. Ya hastalığın bir mücadelesi de yok. Kimse kimse bu hastalıkla ilgili bir çalışma da yapmıyor. Sadece e, işte e, üniversiteden çıkmış gelmiş veteriner hekimler hiçbir pratik bilgisi ol, olmadan bizim de kendi başımıza yapacağımız aşıları yapmaktan başka, ki aşılar da işe yaramıyor. Bu aşılardan başka yapacakları hiçbir şey de yok. Ve gözleri aydın olsun. Hepinizin bu bakanlık çalışanlarına söylüyorum, Bakan Bey'e de söylüyorum. Gözü aydın olsun. Artık ülkede süt de kalmadı, et de kalmadı. Yani günün sonunda şunu da söylemek istiyorum. Birilerinin o apartmanda yaşayanların çocuğunun eti ya da sütün e, ağaçta yetiştiğine, sütün de çeşmeden aktığına inanacaklar. Çünkü hayvan varlığını bitirdiler. on yıldır ithal ediyorlar. on milyonun üzerinde hayvan ithal ettiler. Günün sonunda hala ithal etmeye devam ediyoruz. Ne hayvan var, ne süt var, ne bir şey var. Hala bizim tek umudumuz, bizim tek alternatifimiz ithal etmek. Bu koca ülkede sadece bir alternatifimiz var, bir planımız var. Başkalarının ürettiğini satın almak.